Çünkü biz dört milyon adamız. dört milyon Apache'yiz. dört milyon Apache'yiz. dört milyon Apache'yiz. Apache. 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 dört milyon Apache'yiz. Apache. Apache. Apache.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video hazırlayacağım sizlere. Bugün bir Apache'yim ben. Gideceğim, kızları etkilemeye çalışacağım farklı sözlerle, farklı yaklaşımla.
Buradan iniş var mı aşağıya?
Oradan iniş yok abi, burası çıkmaz sokaktır. Burası çıkmaz sokak. Çıkmaz, çıkmıyor burası abi. Oradan sola dönmen lazım abi. Dinlediğim müzikler onlara banal, apaçi gelebilir ama ben seviyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bizim semt burası. Burası çukur değil. Burası Esenler. <laughs> Kaç, orada, orada kayıp. Beni delirtti vre. Vle. Ben gidiyorum. Sonra dışarı çıkacağım, ava çıkacağım. Hadi bakalım.
Pardon.
Telefon görüşmem var kısa.
Yani
Bir saniye. Ablam bir saniye. Görüşmem var, kısa bir görüşmem var. Arkadaş. Aç ya arkadaşım ya. Açmıyor. Aile dostu da bir kız isteme durumu vardı. Onu konuşacaktık.
arka masa boş ya, hani orada da konuşabilirsiniz. Ben anlayamadım buraya neden oturduğunuzu.
Açma, açmadı ya. Benim bir e, sosyetik kız arkadaşım vardı. Bana hep keko derdi. Sen keko arıyorsan Hollanda'ya git. Mantarlı keko var orada dedi. <laughs> Halı saha maçından geldim de ayağım hep böyle ufak şeyler var ya, ziftler var ya. Onlar da şey oldu. Onları bir dökeyim. Şey içine zift kaçtı. Halı saha maçından çıktı. Aa. Çocukları çok severim. Ben inşaat firmasına girdim de işim var. Ev alıp ev satıyoruz şimdi. Etki, etkileyebildim mi?
Keko saçı. Benim mi?
Şu yoldan bir amca geçiyor da. Mehmet abi. Başımla beraber abi.
Birazdan benim erkek arkadaşım gelecek yalnız. Yanlış anlayabilir. Siz kalkın isterseniz.
Buraya mı gelecek?
Evet, buraya gelin.
Tanışırız. Mahalle bizim zaten.
Ben onun sizinle tanışmak isteyeceğini hiç sanmıyorum. Ve yani beni ilgilendirmez, sizin kız arkadaşınız.
Niye burası çukur mu?
Kalkar mısınız? Birazdan benim erkek arkadaşım gelecek. Da sizi görmese daha hoş olur.
Niye dünya şampiyonu mu?
Benim birazdan sevgilim gelecek. Bu durumdan hiç hoşnut olacağını zannetmiyorum.
Harbi mi? O zaman Allah'a emanet bacım, bacımsın. Şu eleman mı sevgili? Geliyor bir tane.
Arkadaşım arkadaşım yani.
Ne arkadaşı, tanımıyorum ya.
Sor, sor, sor bir. Benim kız biraz sıkıntılı şeytan. Çok şeytan, çok zeki bir kız. Benim annem iblis der ona. Kör iblis der ona. Sosyetik güzeli. Benim gibi apaçi ne yapsın? Bizim eleman yak.
<laughs> Ne alaka şu an?
<laughs> Bura gar gar mar dar. Burası nereye bağlı oluyor?
Yani semt olarak.
Her olarak.
Bilmiyorum valla.
Ben cezamı üç yıl kendi evimde yaptım. Anam bana bak. <laughs> Bu konu çok sıkıntı ya. <laughs> Ya şimdi bak bir konu buldum. Şaka konusu. Apaçi alıyorum bunda, tamam mı? Ya şimdi argümanlarını bilmiyorum hani. Nasıl <laughs> cümlelerini bilmiyorum. <laughs> Peki benzemiş miyim Apache'ye? Bak tek çizgi. Şey bu Abidas oluyor. Büyük tek çizgi. Kanalın ismini yazayım mı? Bakar mısın? Kendi görmek istemez misin? Vallahi. Tamam. T R T bir'de. Şakalandın programın ismi. Tamam. <laughs> Kamera şakası yapıyordum. <laughs> Fark etmedi mi? <laughs> İsim neydi? Benim de Müco. <laughs> Emirhan. Kanalın ismi de The Post. Nasıl oturuşum oldu mu? İyi oldu bence. <laughs> Tam kertenkele. Kamera şakası var. <laughs>
Normal bir insan bunu yapmaz yani.
Normal bir insan tabii ki yapmaz. Ya ben zaten burada hani biliyorum hatalı bir şey. Hani bir insanın masasına oturmak riskli bir şey Türkiye'de de bunu yapmak. Siz de kusura bakmayın.
Çorap falan kokluyorsun.
Ama halı saha maçından <laughs> hakikaten çıktım.
Come again no more. Home was home then, my dear, full of kindly faces. Home was home then, my dear, happy for the child. Fire and the windows bright glittered on the moorland. Song, tuneful song, built a palace in the wild. Now.
Bak burası şeyini bilmiyorum, yerini bilmiyorum da tam olarak konumunu biliyor musunuz buranın siz? Yani tarif edebilir misiniz? Bir saniye, bir saniye.
Arkadaşım da geliyor da birlikte hep birlikte kahve içebilir miyiz peki? O da yeni İstanbul'a geliyor da hep birlikte oturup sohbet edebilir miyiz? Aa, zamanınız yok mu? Hadi ya. İsminiz neydi? Emirhan benim de. Memnun oldum. Burada mı yaşıyorsunuz? Ben de ha, arkadaşım da şehir dışından gelecek. Ben de böyle, e, ben de aslında burada çok kalmıyorum. Yurt dışındayım normalde. Geldim öyle. Almanya'da. Nürnberg. Siz yurt dışına çıkıyor musunuz peki? Hiç gittiniz mi? Beklerim Almanya'ya. Tam öylesi. Memnun oldum tekrar. Teşekkür ederim. Peki haberleşme şansımız var mı? Yok herhalde. Konuşmak amaçlı. Rahatsız etmeyin beni. Bir şey soracağım. Stockholm sendromu ne demek ya? Stockholm sendromu. Savaşla ilgili falan mı?
Bakalım internetten.
Bir es süresi var da son otuz saniye kaldı.
Ha.
Şu an bitti aynen süresi. İsveç'miş. Orada mı olmuş olay? E, ne-
O kadar bilmiyorum bak.
Siz burada mı yaşıyorsunuz? İstanbul'da.
Hı hı. Stockholm'dayım ben.
Vay be. Olaya bak. Burada salata var mıydı ya?
Hı hı.
Burada mı satıyorlar salatayı? Aa. Tavuklu falan değil ama değil mi? Normal. Siz vegan mısınız?
Yok, tavuklu. Yok değil.
Bu sağlıklı beslenmek için mi yapılan bir şey?
Yok, salata soracağım.
<laughs> Tanımadığım biriyle konuşmamam mı gerekiyor?
<laughs> Hayır küçük. Yok. <laughs> Hayır hayır konuşurum da acaba çok şeylere şaşırmış gibi sordunuz dedim ki çok mu küçük gözüküyorum?
<laughs>
Çünkü lisede okuyorum da şimdi.
Ya kusura bakmayın rahatsız ettiysem.
Yok hayır hayır ne rahatsız.
Memnun oldum. İsminiz neydi?
Bilge.
Emirhan benim de.
<laughs> Ben de Bilge. Siz burada birini mi bekliyorsunuz?
Ben de arkadaşımı bekliyorum.
Siz burada yaşamıyorsunuz.
Ben buraya yeni geldim.
Ha.
Şehir dışından geldim ben de.
Nereden?
Eskişehir'den.
Aa.
Ee, kahve içme şansımız var mı birlikte? Arkadaş oluruz. Kahve ısmarlasam? Olmaz mı? Normalde birisi geldiği zaman yanınıza en azından ters tepki vermiyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ama içmezsiniz herhalde tanımadığınız biriyle kahve, değil mi? Tabii ki normal. Ben bunun yollarını bir araştırayım. <laughs>
Size kolay gelsin.
Kameramız şurada. El sallayabilirsiniz isterseniz.
Göremiyorum ama.
Şu arada. <laughs> YouTube'da The Post kanalının ismi. Bakabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Çünkü aşağıdan buraya geldim. Çünkü insanlar şey böyle, bir yerden tanışıyor muyuz?
Öyle yapıyorlar mı?
Artık diyalog kurma şekli, hani daha doğrusu daha farklı niyetlerle.
Mesela bir örnek verirseniz. Hem iz, iz, izleyenler de yardımcı olur.
Biraz önce, hayır, biraz önce mesela aşağıda işte kesin bir yerden tanıyorum.
Yardımcı. Size mi dediler?
Evet, hani işte falan.
Oradan sonra nasıl devam etmeli peki? Tamam, oraya kadar şey Stockholm'u konuştuk, ettik.
Ee, ondan sonrası bence iki kişinin arasındaki enerjiyle.
T R T'den çekim yapıyoruz abi. Ee, şimdi arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Çok tehlikeli bir bölüm oldu bu. Ee, bundan sonra bir kızın yanına gidip de erkek arkadaşım var dediğinde orayı terk etmem gerektiğini öğrendim bu bölümde ben. Siz kimsiniz ya? Buradan geldiniz.
Biz takılıyorduk işte abi, seni gördük, öyle selam verdik.
Evet arkadaşlar.
Abone olun, abone. Abone.
<laughs> Abone olun. Bildirimleri de açın. Zil var ya aşağıda. Ona da basın. Bu bölümde ben Apache oldum. Apache'leri dışlamayın arkadaşlar. Apache'leri sevin. Bir Apache de burada var. Evet, Apache dansı yap bakalım. <laughs>
Gelme abi.
Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi.